Başkanım, İstanbul Yaş Meyve Sebze İhracatçıları Birliği'nin düzenlediği iki bin yirmi üç yılı ödül törenine katılım sağladınız. Törenle ilgili düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Öncelikle tabii ihracatta yaşamakta olduğumuz muhtelif sıkıntılar var. Maliyetlerle ilgili sıkıntılarımız var. Lojistikle ilgili özellikle Kızıldeniz'in kapanmış olması, Ümitburnu gemilerimizin dönüyor olmasından dolayı ciddi sıkıntılarımız var. E tabii yurt içinde yaşamakta olduğumuz enflasyonla ilgili bir takım sıkıntılar var. Bütün bunlara rağmen tarım ürünlerinde, gıda bölümünde ihracatın büyüme performansını devam ettiriyor olması önemli bir başarı. Bundan dolayı Yaş Meyve Sebze İhracatçılar Birliği Başkanımız Melisa Başkanımızı, yönetimini ve tüm üyelerini ayrı ayrı tebrik ediyorum.
Sektörünüz açısından iki bin yirmi dört hedefleriniz nelerdir?
İnşallah biz hububat, bakliyat ve yağlı tohumlar olarak iki bin yirmi dört yılında on dört milyar dolarlık bir hedef belirledik. Tüm Türkiye'deki birlikler olarak. Üçüncü ay itibariyle baktığımızda bu hedefimize doğru istikrarlı bir şekilde koşmaya devam ediyoruz. Tabii birçok sektöre göre avantajımız gıda olması. Yani insanlar birçok şeylerden tasarruf edebiliyorlar. Demirden, çelikten, tekstilden, giyim, kuşam, otomotivden ama tabii gıdadan bir yere kadar tasarruf edilebiliyor. Dolayısıyla biz de ihracattaki birçok ülkedeki raftaki yerimizi korumak adına da ciddi bir mücadele veriyoruz. Yapmış olduğumuz fuarlarla, satın alma heyetleriyle, yurt dışı ziyaretler, B iki B görüşmelerle olabildiğince bu performansı zinde tutmaya çalışıyoruz. İnşallah yapacağız, başaracağız. Bütün bu zorluklara rağmen iyi şeyler olacağına inanıyoruz.
Başkanım, Yaş Meyve Sebze İhracatçıları Birliği olarak İhracatçıların Buluşması ve iki bin yirmi üç Yılı Ödül Törenini gerçekleştirdiniz. Birçok ihracatçı firmaya ödüllerini takdim ettiniz. Törenle ilgili değerlendirmenizi alabilir miyiz?
Çok teşekkür ederim. İhracatçı için her gün daha da zorlaşan dünya ekonomisinde bizim amacımız ihracatçımızla bir araya gelip hem değerlendirmeler yapmak hem de onları bu zorlu süreçte yaptıkları inanılmaz yedi yirmi dört üç yüz altmış beş gün durmadan çalışmalarını da küçük de olsa bir ödüllendirmek, bir araya gelmek amacımızdı. Güzel bir gece olduğunu düşünüyoruz. beş alt kategori artı da altıncı kategori olarak birlikte ilk ihracat yapan ilk beş firmayı ödüllendirdiğimiz bu gecede ihracatçılarımızla bir araya gelmiş olmak bizi çok mutlu etti. Tabii ki de zorlu bir süreç. Rakamlara baktığınızda Türkiye'nin ihracatındaki ivme esasında beklenenin altında ilerlese bile özellikle tarıma dayalı bizim iştigal alanımızda olan işlenmiş meyve sebze ve yaş meyve sebzedeki ihracat rakamlarımız her seferinde artıyor. Pandemiden beri biz bunu biliyoruz ve görüyoruz ki dünyadaki en büyük problem gıdaya ulaşım ve bizim gibi esasına baktığınızda yüksek teknolojili firmalara, fabrikalara sahip ve flexible çalışabilen firmalara sahip ülkenin gıda ihracatına ilerlememesi gibi bir şey söz konusu değil. Jeopolitik olarak üç buçuk saatte uçakla bir buçuk milyar insana rahatlıkla ulaşabileceğimiz bir coğrafyada biz ham maddeyi daha iyi üretir, sürdürülebilir bir tarım politikası devam ettirirsek, evet bizim de eksiklerimiz fazlasıyla var. Dünyada bir iklim krizi var, kuraklık var. Beklemediğimiz zamanlarda inanılmaz bir sıcak ve yine beklemediğimiz zamanlarda yediğimiz don ve yağmurlara istinaden tekrardan her şeyi çok iyi değerlendirip sürdürülebilir bir tarımı ortaya koyduktan sonra Türkiye'nin gıdaya dayalı ihracatının artacağına ben gönülden inanıyorum. Bu akşam da ihracatçılarımızla beraber bir arada olmak bizi çok mutlu etti. Umarım onlar da mutlu olmuşlardır.
İstanbul Yaş Meyve Sebze İhracatçıları Birliği'nin düzenlediği iki bin yirmi üç Yılı Ödül Töreni'ne katılım sağladınız. Öncelikle sizleri tanıyalım. Törenle ilgili düşünceleriniz nelerdir?
Ben Levent İhsan Kömür, İstanbul Yaş Meyve ve Sebze İhracatçıları Birliği Yönetim Kurulu üyesiyim. Çok güzel bir tören oldu. Demin yaptığım konuşmada da söyledim. İhracat büyük anlamda motivasyon işi. Çok uzak mesafeler kat ediyoruz. Çok fazla sayıda rakibimiz var dünyada. O yüzden motivasyon gerekiyor. Bu tip etkinliklerde ihracatçılarımıza motivasyon vermesi açısından çok önemli.
Erhan Bey, Yaş Meyve Sebze İhracatçıları Birliği'nin iki bin yirmi üç yılı ödül törenine katıldınız. Dünya ve Türkiye ekonomisinin gündeminden bahsettiniz. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört yıl sonu enflasyon için bir değerlendirme alabilir miyiz?
Valla zor bir dönemden geçiyor dünya ekonomisi. Bunun yansımalarını biz de göreceğiz. Jeopolitik risklerin getirdiği petrol fiyatlarındaki artış olsun, enerji fiyatlarındaki artış olsun bizde etkilemeye devam edecek. E, yukarı yönlü giden bir enflasyonumuz var. Önümüzdeki bir iki ay gidecek. Fakat para politikasındaki sıkılaşma muhtemelen yaz aylarından itibaren bir sonuç vermeye başlayacak. Benim tahminim yüzde yetmiş beşlere doğru ulaştıktan sonra enflasyon yıl sonunda kırk beş elli bandında bir yerlerde olur. Ama dünya ekonomisi büyük jeopolitik risklerle karşılaşır, petrol fiyatları yüz dolar ve üzerine çıkarsa maalesef enflasyonun da daha yukarı gitme ihtimali var. Ekonomi politikalarında biz sıkı para politikasını bırakmak durumunda kalırsak ya da bunu maliye politikası desteklemezsek bu zorlukların daha da artma ihtimali olabilir. Ama ben şu anda gördüğüm, bize gelen mesajlar Türkiye sıkı para politikasıyla ve muhtemelen maliye politikası destekleriyle iç talebi kıstığı, büyümenin yavaşladığı bir döneme giriyor. Şirketlerin, birçok sanayi şirketi, hizmet sektörünün daha dikkatli olması gereken, talebin düştüğü koşullara, likiditenin daha kıt olduğu dönemlere hazırlıklı olması gereken bir döneme doğru ilerliyoruz. Bu anlamda zor bir yıl bizi bekliyor açıkçası. Enflasyonla mücadele zordur. Biz dünyanın en yüksek enflasyon ülkelerinden birisiyiz. Bunu aşmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla birkaç çeyrek oldukça zorlu bir dönem bizi bekliyor eğer biz bu enflasyonla mücadelede kararlıysak. Bu anlamda iki bin yirmi üç yılının, iki bin yirmi dört yılının ve iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinin özellikle zor bir dönem olduğunu ben düşünüyorum. Enflasyonda da dediğim gibi kırk beş elli arası bir enflasyona ineceğiz. Fakat sonrası için de daha ciddi biçimde yapısal reform, maliye politikasına desteklere ihtiyacımız var.
Yaş Meyve Sebze İhracatçıları Birliği'nin düzenlediği iki bin yirmi üç yılı ödül töreninde iki ayrı kategoride birincilikle ödül aldınız. Başarınızın sırrını nasıl tanımlarsınız? Geceyle ilgili değerlendirmenizi alabilir miyiz?
Çok güzel bir akşam oldu. Ödüllerle taçlanmış bir akşam oldu. Çok mutlu olduk. Anadolu Etap adına, tüm çalışma arkadaşlarım adına ödülü almak bana nasip oldu. Yıllardır meyve sektöründe yer alıyoruz. Hem yaş meyve hem konsantre hem de konserve meyve üzerine çalışıyoruz. Yaklaşık üç yüz elli bin tona yakın ürün geçiyor elimizden ve yüzde altmış beş, yüzde yetmişe yakın ihracat yapıyoruz. Ödülden çok mutlu olduk ve ihracatımızı da artarak sürdürmeyi hedefliyoruz.
Yaş Meyve Sebze İhracatçıları Birliği'nin düzenlediği iki bin yirmi üç yılı ödül töreninde sizler de ödül aldınız. Öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz? Törenle ilgili düşünceleriniz neler?
Ben Ozan Diren, Dimes Genel Müdürüyüm. Tören tabii çok pozitif bir atmosferde geçti her zaman olduğu gibi. Bu tip konular tabii biliyorsunuz hep birlikte olmak, aslında Türk markalarının birlikte tanıtılması ve dünyaya açılması çok önemli. İstanbul'da özellikle tarıma dayalı sanayinin birleştiği bir ihracatçılar birliği. Dolayısıyla biz de burada olmaktan gurur duyuyoruz. Umarım daha katma değerli şekilde Türkiye'nin tarım ürünlerini dünyaya satabiliriz.
Yaş Meyve Sebze İhracatçıları Birliği'nin düzenlediği iki bin yirmi üç yılı ödül töreninde sizler de ödül aldınız. Öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz? Törenle ilgili düşünceleriniz nelerdir?
Ben Sevil Kolburan, RAM Dış Ticaret'te çalışıyorum. Koç grubunun yetmiş yılında kurmuş olduğu dış ticaret firması olarak RAM Dış Ticaret'ten katılıyoruz. Ödülü aldık, çok teşekkür ederiz. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Yaş Meyve Sebze İhracatçıları Birliği'nin düzenlediği iki bin yirmi üç yılı ödül töreninde sizler de ödül aldınız. Öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz? Törenle ilgili düşünceleriniz nelerdir?
İsmim Ebru Dilek Olcay. Cherry Valley Gıda Limited Şirketi adına dördüncülük ödülünü aldık. Mutluyuz. Ülkemiz adına böylesi ortamlarda bulunmak gurur verici. Güzel bir ortamdı. Çok güzel geçti. Bir dahaki yıl tekrar görüşmek üzere.